Eğer GovernID kullanıyor olsaydı Amazon bu cezayı yine alır mıydı?
Bilgi tek başına durduğunda bir tehlike ama yanında yasal sebebi var, bulundurma sebebi varsa, saklama süren varsa, alınma yöntemi ve doğru kişiden aldığım bilgileri varsa bu kurum için kullanılabilir bir bilgi.
GovernID'yi özellikle kullanması gereken müşteri diyebileceğimiz potansiyel müşteriler kimlerdir? Neden kullanmalılar?
Sistemlerini tek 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 inceliyor. Bunun için birçok insanı görevlendiriyor. O insanlar saatlerce, günlerce mesai yapıyorlar. Verileri kayıtlar haline, gruplar haline getirdikten sonra kullanılması gerekiyor. Bu da şirket için bir risk.
Burada GovernID ile bu keşif tool'larını ya da benzer tool'ları ayıran temel noktalar nedir acaba? Sanıyorum ki GovernID 101'i şu anda tamamladım. <laughs> Yani 1 milyar dolara dizi çeken firma. Akıllı fabrikalar olarak yapmakta olduğumuz dijital dönüşüm sohbetlerinin bir yenisinde hem çok samimi dostum hem de GovernID firmasının kurucu ortaklarından Mustafa Özçakır ile beraberiz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Ekin, iyiyim, seni sormalı.
Benden de iyidir abi. Şimdi özellikle seninle burada bu şekilde bir sohbeti gerçekleştirmeyi çok istedim. Çünkü ne yazık ki Türkiye'den çok fazla alanın ilk ürün çıkmıyor. Fakat bildiğim kadarıyla sizin ürününüz aslında GovernID olarak bundan sonra nitelendireceğim bu ürünü. Aslında dünyada yapılmamış bir iş yaptı. Şimdi biraz özet olarak GovernID nedir, ne yapıyor bana biraz anlatabilir misin abi?
Tabii ki. GovernID 2016 yılında çıkan, Avrupa'da GDPR, Türkiye'de KVKK olarak çıkan ve bütün şirketlerin yoğun bir şekilde emek harcadığı, uyumlu hale gelmiş emek harcadığı yasalara şirketlerin uyumlu hale gelmesi için bir çözüm. Bunu nasıl yapıyor? Hem hukuk hem IT birimlerinin ortak olarak kullanmaları gereken, ortak olarak sorumlulukları olan birçok alanda iki tarafında senkron ve aynı anda kullanacakları bir platform.
Peki o zaman GovernID'nin IT ile hukuk arasında bir köprü oluşturan bir tool olduğunu söylesek çok da yanlış olmayacak herhalde, doğru mudur?
Doğru, birleştiren, ikisinin beraber çalışmasını, bir harmoni içerisinde çalışmasını sağlayan bir çözümdür.
Şimdi çeşitli aslında tool'lar var. Benzer diyebileceğim, aynısı olduğunu çok zannetmiyorum ama biraz daha günün problemlerini çözmeye yönelik. Fakat biliyoruz ki işte Avrupa'dan GDPR diye bir yeni regülasyon geliyor. Türkiye'deki KVKK hükümleri değişmeye başlıyor. Değişmesi de çok muhtemel şekilde ilerliyor. Burada hem günün problemlerini hem de geleceğin problemlerini nasıl çözdüğünüzü biraz bize anlatabilir misiniz? Burada aslında tam olarak GovernID hangi verileri alıp bunları nereye karşı koyuyor?
GDPR ve KVKK aslında temelinde baktığımızda yapılan işlemlerin yasal dayanakları ile beraber Kurum içerisinde işlenmesini sağlayan bir şey. Neye benzetelim bunu? Herhangi bir şekilde bir iş başvurusu ya da bir hizmet alımı, herhangi bir işlem sonucu doğan veri bütününü kurum içerisinde yönetilmesini sağlıyor. Bu bir tercihten dolayı değil, yasal olarak kurum içerisindeki herhangi bir verinin neden orada bulunduğunu sorguluyor yasalar. Bunu da en iyi cevaplayabilmek için verinin doğduğu andan itibaren bir işlem bütünü, biz buna kayıt diyoruz. Bir kayıt bütünü olarak o veri setini alıp alırken bunu ne için alındığını bilip kurum içerisinde nerelere dağıldığını takip ederek yapabiliyoruz.
Burada peki gelecekte hangi yükümlülükleri, hangi regülasyonları karşılamayı planladığınızı da sorabilir miyim acaba?
Tabii ki bu yasaların gelmesiyle beraber birçok şey değişti ve değişmeye devam ediyor. En temelinde de eskiden verinin herhangi bir sorumluluk olmadan kullanılmasının aksine bugün aldığımız her bir veri parçasının hangi amaç için aldığımızı, şirket olarak hangi amaç için aldığımızı bireye söylemek ve bu sözde tutmak zorundayız. Bunu yönetebilmek için merkezi bir mahremiyet birimimiz olması lazım. Her aldığımız verinin, veri setinin niye alındığını bir noktada biriktirebilirsek kurum içerisindeki birçok hizmeti, birçok süreci işlem yaparken neler dahilinde işlem yapabileceğini sorgulayabileceği bir nokta olacaktır. GovernID tam olarak bu merkezdeki noktaya oturan, etrafında birçok CRM'den tutun da içerideki insan kaynakları yazılımlarına kadar hepsinin hangi verileri nasıl kullanabilecekleri sorabilecekleri bir noktaya oturuyor. Gelecekte de bu değişmeyecek. Bu merkezi mahremiyet yönetim orkestrasyonunu sağlayan bir yapı olarak kalacak.
Biraz aynı soruyu soruyor olacağım abi ama burada gerçekten hem iyi anlamak hem de izleyicilerimizin de iyi anlaması adına soruyorum. Şimdiye kadar da çeşitli discovery yani keşif tool'ları vardı. Bunlarla bir şirket içerisindeki çeşitli verilere de ulaşabiliyorduk. Burada GovernID ile bu keşif tool'larını ya da benzer tool'ları ayıran temel noktalar nedir acaba?
Çok güzel bir soru. Yasalar ilk çıktığında markette olan tool'lar sadece keşif tool'larıydı ve bunları çok verimli bir şekilde şirketler kullandılar. Temel amacı bu keşif tool'larının, sınıflandırma tool'larının temel amacı içeride, şirketin içerisinde ne var ne yok bunları anlamak, nasıl bir riskle baş başa olduklarını anlamak amacını taşıyor. Bunu anlamadan ilerlemek çok mümkün değil. Çok önemli bir noktaları vardı. Şirketler bunca geçen yıllar içerisinde bunları kullanarak ellerinde ne var ne yok bunu öğrendiler. Şimdi bunu yönetme zamanı. Bunu yönetebilmek için de Temel olarak içerideki her bir verinin değil, verinin oluşmasına sebep olan olaya bağlayabilecek kayıt bütününü yönetmesi gerekiyor. Bu sadece bizim söylediğimiz bir şey değil. Gartner'ın da yayınladığı son raporlarda böyle bir veri altyapısını yönetmek için evet önce ilk adımda veri keşfi ve sınıflandırmayla başlayıp sonrasında da verinin hem alım tarafının yönetilmesi, bu veriden çıkıp kayıt haline gelmesi ve kurum içerisinde adım adım nelere dağıldığının yönetilmesinin sağlanmasını şey yapıyor ki 20'ye yakın teknoloji veya disiplin diyebiliriz eş zamanlı olarak yönetilmesi gerekiyor. GovernID bunun ortasına oturup ondan fazla teknoloji ve disiplinin tek noktada tek bir ürünle yönetilmesini, raporlanmasını sağlıyor.
Abi çok net bir soru soracağım o zaman. Geçenlerden aklımda kalan bir haber var. Amazon GDPR üzerinden 750 milyon dolarlık bir ceza aldı. Eğer GovernID kullanıyor olsaydı Amazon bu cezayı yine alır mıydı?
Muhtemelen almazdı çünkü verinin hangi amaçla alındığı ve nasıl alındığını bir kural setine, bir sürece bağlayabilen şirketler veri alımlarını planlarken bunların içeride karşılıkları neler olabileceğini, neler olacağını baştan planlıyorlar. Amazon'un yediği ceza bir hacklenme, bir güvenlik sızıntısı vesaire değildi. Süreçsel olarak bir hatanın sonucuydu. Cookie Management'la ilgili bir şeyden dolayı ceza yedi. 750 milyon dolar çok büyük para.
Onlara göre değil abi. Yani 1 milyar dolara dizi çeken firma. Onlara o kadar büyük değildir belki de. Abi şimdi KVKK ve GDPR'la beraber aslında ben bir birey olarak kendi verilerimi şirketlerde ulaşma hakkına sahip oluyorum. Öncelikle bu doğru bir bilgi midir yoksa ben mi yanlış düşünüyorum? Bir bunu sorayım.
Doğru. Bu yasal bir hak olarak bireylere verildi. Bu yasaların çıkmasıyla beraber bireyler de şunu anlamaya başladılar. Görmeye başladılar. Kişisel veri bireyin kendisine aittir. Bir şirkete vermiş olsa da bu bir emanettir. Sahibi hala kendisidir. Kullanım hakları kendisine aittir.
Ben de tam olarak bu minvalde o zaman şu soruyu sorayım abi. Ben şimdiye kadar birçok firmaya isteyerek ya da ne yazık ki istemeden bilgilerimi vermiş durumdayım ya da bilgilerim satılmış durumda. Ben X bir firmasında kendi bilgimin olduğunu biliyorsam gidip o firmaya benim bilgilerimi ortaya çıkartın diye sorabilirim şu anda, değil mi? Bu benim bir hakkım. Peki böyle bir firma benim bilgilerimi ne kadar sürede çıkartır? GovernID kullanmadığı ve kullandığı durum için ikisini ayrı ayrı cevaplarsan sevinirim.
Mevcut konvansiyonel yöntemlerle bunu çıkartmaya çalışırsa şirketin büyüklüğüne göre birkaç haftayı bulabiliyor. 15-20 günü bulduğu zamanlar olabiliyor. Tam olarak hepsini çıkartması da mümkün olmayabiliyor. Hepsini bulamayabiliyor.
Bu da şirket için bir risk. GovernID kullanılması durumunda ise bunu birkaç saniye içerisinde tüm raporlarını çıkartabilir hale gelebiliyor.
O zaman ben bir tane verimi istediğimde aslında firma bildiğin manuel şekilde geçip de bu adamın nerede verisi varmış, burada da var mıymış, bir de şuraya bakalım diye sorguluyor.
Bütün sistemlerini tek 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 inceliyor. Bunun için birçok insanı görevlendiriyor. O insanlar saatlerce, günlerce mesai yapıyorlar. Ürettikleri bilgileri hepsini bir noktada bir kişi tarafından birleştiriliyor ve sana rapor olarak veriliyor.
Yani bugün çıkıp da benim gibi 10.000 kişi sadece bir bankaya bile benim bilgilerimi dökün dese, bu banka olmak zorunda değil, farazi herhangi bir firmaya benim bilgilerimi dökün dese o yılki yıllık hasılatını herhalde bilgi bulmaya toplamda da bir 10 yıl falan harcaması gerekiyor.
Yıllık hasılatını vermeye razı olabilecek şirketler de olabilir. Çünkü yaptırımları çok daha büyük noktaya gidebiliyor cevaplayamadığı durumda. Kanun önünde suçlu duruma gidiyor, suçlu durumda kalıyor. Benzeri bir olay da gerçekten yaşandı ve çok hoş sonuçları olmadı şirket için.
Peki abi burada şimdi birçok firma aslında yani hemen hemen her firma veri topluyor artık. İster istemez bir mailleşirken bile birisinin verisine sahip olmuş oluyoruz ama burada GovernID'yi özellikle kullanması gereken müşteri diyebileceğimiz potansiyel müşteriler kimlerdir? Neden kullanmalılar? Hangi sektörlerdir diye de sorabilirim bu arada. Bunu da bir düzeltmiş olayım.
GovernID kullanması gereken şirketler kişisel veriye dokunan bütün şirketlerdir. Ve bunları merkezi olarak yönetmek isteyen bütün şirketlerin GovernID kullanması faydalı olacaktır. Çok büyük faydalar sağlarız. İçlerinde en acil kullanması gerekenler, eğer bu şirketlerin üzerinde finans, enerji, telco gibi yoğun regülasyonlar altındalarsa çok daha acil duruma geliyor. Çünkü onlar çok daha sıkı denetleniyor ve uyumlarını çok daha hızlı gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar.
O zaman son bir soru soracağım abi. Şimdi KVKK ile GDPR ile vesaire ile beraber aslında şöyle bir regülasyon var diye biliyorum. Benim verilerimi sen Türkiye'de bulunan bir firmaysan Türkiye'de bulundurmak zorundasın. Fakat bugün dünya çapında çalışan birçok firma da var. Siz de ister istemez hem Türkiye'den hem dünyadan çeşitli firmalarla çalışıyorsunuz, çalışacaksınız ya da çalıştınız. Bu verileri nerede tutuyorsunuz? Hepsi için ayrı ülkelerde ayrı sunucularda mı tutmanız gerekiyor yoksa bir çözüm modeliniz var mıdır acaba?
Her ülke için ya da her compliance zone dediğimiz yasal uyumluluk sınırları içerisinde, mesela Avrupa tamamen bir compliance zone'dur bizim için. Avrupa'daki şirketlerin verisi Avrupa'da, Türkiye'deki şirketlerin verisi Türkiye'de, Kanada'daki şirketlerin verisi Kanada'da, ama ön yüzde GovernID kullanan şirketler tek bir arayüz, ön yüz kullanıp arka tarafta her biri yasal olarak durması gereken fiziksel ülke içerisinde duruyorlar.
Son sorum demiştim ama bir ekleme yapma gereği duydum. İster istemez arka tarafta beynim çalışmaya devam etti. Peki bilgi dediğimiz şey çok genel bir kavram abi. Şirketlerin hangi verileri toplamasını, korumasını, kullanmasını, bulabilmesini vesaire az önce bahsettiğin her şeyi sağlıyorsunuz. Buradaki veri Bilgi kısmını biraz daha açabilir misin?
Yasanın temel değindiği noktaya bakarsak sadece veri, kişisel verilerin korunması diyor ama bunları koruyabilmek için işlem bütünleri demiştik. Verileri kayıtlar haline, gruplar haline getirdikten sonra kullanılması gerekiyor. Buradaki veriler neler? Bu yasaya konu olan veriler, kişinin kim olduğunu bulmaya yarayan veriler. Bu telefonda olabilir, bir e-mail de olabilir veya bir araya geldiğinde işte bu Ekin'dir diyebileceğimiz birkaç bilginin birleşmesinden de olabilir. Bunları sadece bilgi olarak değil, neden elimde var, ne kadar, ne hakla elimde var, ne kadar süre tutabilirim, yan bilgileri beraber tutulması gerekiyor. Yani bilgi tek başına durduğunda bir tehlike ama yanında yasal sebebi var, bulundurma sebebi varsa, saklama süren varsa, alınma yöntemi ve doğru kişiden aldığım bilgileri varsa bu kurum için kullanılabilir bir bilgi. Eğer bu saydıklarım yanında yoksa bu bilgi sıkıntılı bir bilgi haline geliyor.
Tamamdır abi. Ben sanıyorum ki GovernID 101'i şu anda tamamladım. Gayet yeterli oldu benim açımdan. Tabii ki ayrıntısını seninle daha sonra konuşmaya devam edeceğiz ama sana şunu da sorayım. Eklemek istediğin son bir şeyler var mıdır acaba?
Çok teşekkür ederim Ekin. Vaktini ayırdın, beni misafir ettin. Çok çok sağ ol.
Çok teşekkürler abi. Evet, akıllı fabrikalar olarak yaptığımız dijital dönüşüm sohbetlerinin bir yenisinde Mustafa Özçakır'la, sevgili dostumla beraber GovernID ürününü konuştuk. Bu ürünle beraber aslında hem KVKK hem de Avrupa'daki ismiyle GDPR yükümlülüklerinin neler olduğu, GovernID'nin bu yükümlülüklere, bu regülasyonlara karşı nasıl yanıt verdiği, gelecekte ortaya çıkacak problemleri nasıl çözebildiği konularına da değinmiş olduk. Umuyoruz ki sizin için keyifli bir seyir olmuştur. Çok teşekkür ederiz.